Herkese merhaba. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Merve ve bugün size İngilizce'deki prepositions konusunu anlatacağım. En temelden başlayacağız. İngilizce öğrenen Türkler için bu prepositions konusu bir baş belasıdır. In nerede hocam, on nereden çıkıyor, işte nerede ne kullanacağım falan, ona hiç gerek yok. Bugün en basit haliyle başlayacağız. In, on ve at'e odaklanacağız. Size en temel mantığını vereceğim ve bu temelden sonra artık tahmin edebilme yeteneğiniz gelişecek. Nerede in, nerede on, nerede at? Aslında genel gruplayacağımız başlıklar var, istisnalar var. O zaman hazırsanız başlayalım. At ile başlayalım. At arkadaşlar İngilizce'de hep saatlerden önce gelir. Saatin, bir şeyin saatini söylerken at gelir. Mesela at 6 o'clock ya da at 11:30. Hani rakamla nasıl yazdığınız hiç fark etmez. O D'da saat 5'te görüşelim, İşe 8'de başlıyorum gibi örnekler verirken o da D takısını saatlerden önce her zaman neyle veriyoruz? At ile. Bu cümlede örnek görelim gelin. I start work at 9 o'clock. The banks close at 5:30 p.m. mesela. Saatlerden önce at. Bunu deyince hemen bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biri bize saat kaç diye sordu. Orada cevap verirken saat 5, saat 3 derken at getirilmez arkadaşlar. Neden? Şimdi mantıken what time is it diye biri bize sordu. Ben de bakıyorum ve diyorum ki it's 2 p.m. Öğleden sonra saat 2. O da D takısını getirmemize gerek yok. Yani at ifadesini getirmemizin sebebi o saatte bir şey yaptığımızı söylemek. Bakın söylerken bile o saatte diyorum ya. O da D, T, T takısını İngilizce'de at getirir. O yüzden belli bir saatte yaptığınız bir iş, bir eylemi söylerken at getiriyorsunuz saatlerden önce her zaman, ama saat söylerken gerek yok. Direkt it's deyip saatini söyleyebilirsin, tamam mı? Arkadaşlar farz edin tam gece böyle 0000'ı vurdu. Yani 12 oldu. Bunun için İngilizce'de midnight diye bir kelime var. Bunun tam zıttı da gündüz 12'yi vurduğunda da midday diyoruz. Mid ortası demek, midnight orta gece, gece ortası yani, ya da midday gün ortası oluyor. Bu ifadelerden önce de her zaman İngilizce'de at geliyor. Aslında bir nevi mantıklı çünkü tam midnight dediğimizde okey, orada bir saatin kaç olduğunu biliyorum. 0000 değil mi? Ya da midday dediğinde 12. O yüzden bunlardan önce de at gelir. At midnight, at midday. Mesela I sleep at midnight. I have lunch at midday gibi. Anlaştık mı? Şimdi sevmediğiniz bilgiler geliyor. Hazır mısınız? Bazı ifadelerimiz kalıp. <laughs> Biliyorum bazılarınız bunu hiç sevmiyorsunuz. Ama bunlar merak etmeyin arkadaşlar. Duya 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 kulağınız böyle alışıyor. Mesela at the weekend. Eminim çoğunuz duymuşsunuzdur. Belki de ilk defa duyanlar bundan sonra çok duyacak. Arkadaşlar hafta sonundan önce her zaman at gelir. At the weekend. Hep de the da gelir. Kalıp yani o şekilde at the weekend. Let's go to the cinema at the weekend.
Noel arkadaşlar, Christmas. Christmas'tan önce de her zaman at gelir. At Christmas. Mesela we have turkey at Christmas. Noel'de hindi yeriz anlamında at Christmas diyoruz. At the weekend, at Christmas, at the end of. Arkadaşlar filmlerin sonunda falan, kitapların sonunda hep the end yazar ve biz the end ifadesini her zaman at'le kullanırız. Filmin sonunda, yolun sonunda derken for example, you will see the bank at the end of the road. At the end. Hep at the end'le kullanacaksınız. Arkadaşlar at the end, at the weekend, at Christmas kulağınıza böyle böyle alışacak. O yüzden video izlerken benimle birlikte sesli sesli söyleyin. Mümkünse not alın ki iyice böyle aşina olalım. Aynı bu şekilde başka bir kalıbımız at the moment. Şu anda, tam şu anda derken at the moment. Mesela I am having dinner with my family at the moment. Şu anda ailemle yemek yiyorum derken at the moment. Tamam, bunlar her zaman at. Kalıplar, aşina olacağız. Korkmak yok. Ayrıca son ifadeyi veriyorum. Şimdi günün sabahı, öğleni, akşamı falan var ya. Onlara birazdan geleceğim ama geceleyin derken arkadaşlar her zaman at night diyeceğiz. At night. Mesela I have a short meeting at night. Tamam mı? Saatlerden önce at, midday, midnight'tan önce at kalıplarımız var. Onlardan önce hep at getiriyoruz. Anlaştık mı? O zaman hadi on preposition yani edatımıza geçelim. Arkadaşlar on çok basit. Günlerden önce her zaman on kullanıyoruz. On Monday, on Sunday, I rest on Sunday, I go out on Saturday gibi derken günlerden önce her zaman on. Mesela what do you usually do on Mondays? Pazartesileri çoğul yaptım bakın, öyle de kullanabilirim. Pazartesileri ne yaparsın derken on Sundays, on Mondays diyorum. Günlerden önce on. Peki tarihlerden önce de ben on kullanacağım. Şimdi mantıken ayın 25'i, Temmuz'un 25'i 22'si derken doğum günüm o da bu arada. Kutlayın 22'sinde. Belli bir gün olduğu için yine on diyoruz. Nasıl mesela? My birthday is on the 22nd of July. On dedim. Sonra the'yi ekliyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar orada yazmasa da tarih okumalarında buna dikkat edin. The yazmak zorunda değildir ama sen okurken söylemek zorundasın. Orada ne yazıyor gördüğünüz gibi sadece 22 ve July yazıyor. Ama ben okurken onu ekledim. The, sonra tarihi söylüyorum. 22nd of. Of da araya eklenir. Yani Temmuz'un 22'si benim doğum günüm derken of July. Anlaştık mı? Gelin tarihlerle ilgili bir örnek daha görelim. Our meeting is on the 2nd of January. Ocağın ikisinde. Bakın yine D takısını günlerden ve tarihlerden önce on getiriyoruz.
Anlaştık mı? Ve tarihleri okurken orada yazsa da yazmasa da her zaman unutmayın the ve of'u aralara ekliyoruz. Yeni yıl başında arkadaşlar New Year's, o da belli bir gün olduğu için aslında mantıklı değil mi? Hepsi belli bir gün olduğunda on getirdiğimiz için tarih olduğunda da belli bir gün. Yılbaşı, yani herkes bilir yılbaşının 31 Aralık 1 Ocak o tarih olduğunu. O yüzden New Year's Day ifadesinde de kalıplaşmış bir kalıp diyelim buna da on getiririz. On New Year's Day. Mesela we will be traveling on New Year's Day. Yeni yılda geziyor olacağız. Şimdi gelin in edatımıza, yani preposition'ımıza geçelim. Arkadaşlar in edatımızı biz aylardan önce her zaman kullanacağız. Mesela in July, in April, in January derken aylardan önce her zaman in. Ve yıllardan önce de her zaman in. Mesela in 2021, in 1995 derken yıllardan önce her zaman da diye anlamında in getireceğiz. Dikkat ettiyseniz yılları söylerken ikiye bölüyorum. Mesela 2001'i söylerken uzun uzun 2001 diyebilirsin. O daha pratik tabii ki. Ama sayılar büyüdükçe ikiye bölmen daha pratik. Mesela 2023. 2023 demek daha uzun geldiği için kulağa onu ikiye bölebilirsin. 2023 ya da 2021 aynı mantık. 2021. Mesela 1995 demek çok çok uzun. 1995 demek çok uzun olacağı için ikiye bölüyorsun. 1995. Bu da böyle bir parantez olsun. Yılları söylerken pratikse hemen ikiye bölüyorsunuz. Okey. Uzun halde kolaysa mesela 2001 gibi o da pratikse onu da söyleyebilirsiniz. Yanlış olmaz. İkiye böldüğünde ya da uzun uzun söylediğinde yanlış olmaz. Mesela burada biraz pratiklik, hangisini tercih ederdin? Sayı uzunsa ileri yıllara doğru yaşlandıysak bölüyoruz arkadaşlar. Dedik ki aylardan önce in, yıllardan önce in ve mevsimlerden önce de in kullanıyoruz. Böyle genel her şeye uyan bilgilere bayılıyorum. O yüzden heyecanlıyım. O yüzden sizin adınıza mutluyum. Hatırlaması kolay. Aylar, yıllar, mevsimler. Mesela in summer, in winter, in autumn ya da fall, in spring. Tamam mı? Dört mevsimimiz var. Gördüğünüz gibi sonbahar için fall ya da autumn diyebilirsiniz. Bunlardan önce her zaman in kullanıyoruz. Mesela I'm gonna marry in the summer. Tabii ki doğru değil bu bilgi henüz ama muhtemelen yazın evleniriz. Arkadaşlar in ifadesini günün partlarından önce de kullanacağız ama hangi partlara dikkat et. Sabah, sabahleyin işe giderim. In the morning. Öğlen, in the afternoon. Akşam, in the evening. Ama arkadaşlar night'a ne diyorduk? In the night demiyorduk. Ona ne diyorduk? At night. At night. O zaman geldi bir istisna, hemen bunu bir sindirelim. Günün partlarından önce sabah, öğle, akşam in kullanacağız ama geceleyin at night. Zaten kulağınız o kadar alışacak ki in night, in night bir tuhaf gelecek. Hiç merak etmeyin. At night, in the morning, in the afternoon, in the evening ama ne diyormuşuz? At night.
Şimdi burada size bir dipnot vermek istiyorum. Mesela ben tamam sabahleyin derken I go to work in the morning on Mondays diyeceğim, tamam mı? Pazartesileri sabahları işe giderim. Peki ben şöyle bir cümle kursam, pazartesi sabahları işe giderim desem, oraya sizce in mi getireceğiz, on mu getireceğiz? Yani cümlemiz şöyle. I go to work blank Monday mornings. Şimdi hocam morning'den önce in geliyordu. Günlerden önce de on geliyordu. Burada ne yapacağız o zaman diye düşünüyorsanız sana yakın olanı baz alacaksın. Mesela Monday morning ifadesinde ilk önce gelen ifade ne? Monday. O yüzden gerisi seni ilgilendirmiyor. Sen Monday'i baz alarak cevaplıyorsun. O yüzden on Monday mornings. Tamam mı? Başka bir örnek daha görelim. We hang out on Saturday nights. Cumartesi geceleri takılırız derken arkadaşlar orada night'tan önce at gelmesi seni ilgilendirmiyor. Yakın olan ne? Sen onu baz alıyorsun ki burada da Saturday yani gün olduğu için yine on diyorsun. Burada anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar bunlar temeller. Temelleri iyice oturttuk. Şimdi bunları hiç kullanmadığımız, hiç ihtiyacımız olmayan bazı yerler var. Bunlara ihtiyacımız yok çünkü orada başka bir ifade var. Bunlar neler? Şimdi size onu vereceğim. Mesela this morning, this week, this month gibi ifadelerde zaten orada this, bu ay, bu hafta, bu sabah derken tekrardan bir on, in, at'e gerek yoktur. This orada bir nevi o ihtiyacı karşılıyor. Bu sabah işe gittim derken this morning, I went to work this morning diyorsun. Ama bu sabahleyin işe gittim. Hani bu sabah ta deseydin I went to work in the morning derdin orada. Orada farklı ama this olduğunda o anlamı bir nevi kapattığı için kullanmıyorsun. This varsa on, in, at'i atabilirsin. Ya da aynı mantık. Şimdi diyorum ki ben geçen Ağustos derken last August diyorum arkadaşlar. Ya da last December, geçen Aralık derken aylardan önce tamam in getiriyorduk ama orada last bambaşka bir görev, bir anlam verdiği için hiç gerek kalmıyor arkadaşlar. Geçen ay vesaire önünde last ya da this gibi ifadeler varsa gerek yok. Ya da aynı mantıkta next, mesela next Monday, next Wednesday, next month, next varsa da gerek yok. Aynı şekilde every varsa da gerek yok. Mesela every month, every July, every December derken de gerek yok. Yani özetleyelim. Eğer kelimemizin önünde this, last, next, every gibi herhangi bir anlam veren bir kelime, bir ifade varsa prepositions'lara bu on, in, at'e gerek yok. Tamam mı? Cümlede sadece onları yalın yalın kullanabilirsiniz. Mesela gelin size birkaç örnek vereyim. I am traveling on Monday diyebilirsin. Pazartesi seyahat ediyorum. Ama şöyle dediğim farz et. We went to Italy in September. Burada da eğer şöyle deseydim, we went to Italy last September.
Last dediğim için September'ın önüne in'i kaldırıyorum. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunlar sizin bizim zaman edatları dediğimiz time prepositions arkadaşlar. Bir de bunların yer bildirme olayları var. Ona da bir başka videoda değineceğim. Eğer bu konuyu iyice mantığınıza oturttuysanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun ki bizimle İngilizce öğrenme süreciniz başarılı bir şekilde ilerlesin. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.